Bitti mi? İlk ben geliyorum.
Yok yok, seninkine bakalım, seninkine. Ben bakayım. Oğlum, vallahi efsane yani. Yan.
Ya ne oğlum, ne lan? Sanki seninki çok güzel, Allah Allah, çocuğa bak.
Görmez iksiri içmiş, bir de elmas set almış.
Nereden biliyorsun lan? Oğlum, oğlum sen ne ara geldin?
Hiç benzememiş. Benimki en azından ayakları benzedi.
Arkadaşlar eğer benimki diyorsanız yani benimki koy.
Arkadaşlar benimki Keko. Keko.
Arkadaşlar benimkini puanlamak istiyorsanız yani benimkini sevdiyseniz arkadaşlar Koray artı bir direkt. Ömer bak bak bak, hemen izle kanka, koş koş koş. Boom. Kanka.
Niye patlattın ya?
Güzel.
Benimkime bak Keko.
Oo arkadaşlar Ömer'inki.
Bak şu gözleri tam şu al. Lan. Lan. Bence yeter ya.
Arkadaşlar Ömer'inki böyle.
Keko tarzı ya. Keko.
Patlat. Allah, bir tane TNT yere gitti. Aga be.
Ne yapacağız?
Ömer'in TNT. Aga aga Nerede patlıyordu? Neyse arkadaşlar, bay bay, hepinizi öptüm, hepinizi seviyorum. Bay bay. Ömer sen de bay bay de.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.